Roblox oynuyorsan iki ihtimalin var. Ya eğlenmek için oynarsın ya da Robux kazanmak için oynarsın. Eğlenmek için oynuyorsan sıkıntı yok. Robux kazanmak için oynuyorsan iki ihtimalin daha var. Ya az Robux kazandıran kolay oyunlar oynarsın ya da çok Robux kazandıran zor oyunlar oynarsın. Kolay oynuyorsan sıkıntı yok ama zor oynuyorsan iki ihtimalin daha var. Ya noobsundur ve beceremezsin ya da Baba Pro 31'sindir ve becerebilirsin. Becerebilirsen sıkıntı yok. Beceremezsen muhtemelen kanalıma abone olmayı da beceremezsin. 5 saniyede abone olabilir misin?
Telefondan oyun oynuyorsan iki ihtimalin var. Ya Play Store'dan oyun indiriyorsundur ya da APK oyun indiriyorsundur. Play Store'dan oyun indiriyorsan sıkıntı yok. Ama APK indiriyorsan iki ihtimalin daha var. Ya APK oyun indirirken beleşoyunindir.com'un gazabına uğrayıp telefonuna virüs bulaştırırsın. Ya da tam donanımlı bir APK oyun indiricisi olarak bundan zarar görmezsin. Virüs yoksa sorun yok ama virüs varsa iki ihtimalin daha var. Ya aynı hataya düşüp virüslü bir antivirüs programı indirirsin ya da Play Store'dan üst düzey kaliteli bir antivirüs programı indirirsin. Kaliteli bir antivirüs programı indirirsen sıkıntı yok. Virüslü bir antivirüs programı indirirsen o zaman telefonu tamamen bozarsın. Telefonunun tamamen bozulmasından daha kötü bir şey varsa bu videoyu çekerken benim ses tellerimin boku yemesidir. O zaman iki ihtimalin daha var. Ya emeğimin karşılığı için kanala abone olursun ya da abone olursun. Korku oyunları oynuyor musun? Korku oyunları oynuyorsan iki ihtimalin var. Ya korkusuz bir oyuncu olduğunu düşünürsün ya da korkudan altına edersin. Korkudan altına edersen sıkıntı yok. Ama korkusuz bir oyuncu olduğunu düşünüyorsan iki ihtimalin daha var. Ya gerçekten korkusuz bir oyuncusundur ya da korkudan monitörü yumruklarsın. Hey sen, hedefim YouTube'da 100.000 arkadaş edinmek. Videolarım ikinci kez karşına çıkıyorsa kanalım hoşuna gitmiş demektir. Abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bu arada eğer monitörü yumruklarsan kafana terliği yersin.
Minecraft oynuyorsan iki ihtimalin var. Ya yalnız oynuyorsundur ya da arkadaşlarınla oynuyorsundur. Yalnız oynuyorsan sıkıntı yok. Arkadaşlarınla oynuyorsan iki ihtimalin var. Ya birlik ve beraberlik içerisinde bir hayatta kalma oyunu oynarsınız ya da rekabet dolu bir hayatta kalma oyunu oynarsınız. Birlik ve beraberlik içerisinde oynuyorsanız sıkıntı yok ama rekabet dolu bir savaş içerisindeyseniz iki ihtimaliniz daha var. Ya arkadaşların evinin altına bir bomba döşerdi ya da bomba döşeyici sen olurdun. Bomba döşeyici sen isen sıkıntı yok ama evinin altına bomba döşeniyorsa bu evinin patlamasına sebep olabilir. Evinin patlamasından daha kötü bir şey varsa bu videoyu sonuna kadar izleyip bu kanala abone olmamaktır. Öyleyse iki ihtimalin daha var. Ya bu kanala abone ol ya da kanala abone ol.
Counter Strike 2 oynuyorsan iki ihtimalin var. Ya
Para babasıyım, para.
diyerekten aldığın Prime ile dereceli atarsın ya da Türkiye şartlarında yaşayan bir genç olarak oyunlara verecek paran yoktur. Oyunlara verecek paran yoksa pek bir ihtimalin kalmıyor. Ama eğer para babasıysan işte o zaman iki ihtimalin daha var. Ya takımın iyi gelir ve chill chill rank atlarsın ya da oyununu Mevlana'lar basar. Chill chill rank atlarsan sıkıntı yok. Eğer oyununu Mevlana'lar basarsa o zaman papatya çayıyla geçmesini beklediğin ufak çaplı bir sinir krizi geçirirsin ve monitörle 1v1 fight atarsın. Bu fight'ın kazananı sen olursun ancak olan monitöre olur. Aykut abi, izleyenlerin %94'ü abone olmuyormuş.
Bilgisayar oyunu oynuyorsanız iki ihtimaliniz var. Ya online oynarsınız ya da offline. Offline oynarsanız sıkıntı yok. Online oynarsanız iki ihtimaliniz daha var. Ya League of Legends gibi kanser oyunlar oynarsınız ya da daha sakin ilerleyen oyunlar oynarsınız. Sakin oynuyorsanız sıkıntı yok. Kanser oynuyorsanız iki ihtimaliniz daha var. Ya oyunun kazananı olursunuz ve günü güzel bir şekilde bitirirsiniz ya da birkaç bilgisayar parçasını yerden toplamak zorunda kalırsınız. Kazanırsan sıkıntı yok. Parça topluyorsan iki ihtimalin daha var. Ya kasaya vurduğun tekme sonucu bilgisayar haşat olmuştur ya da yeniden toplanabilir haldedir. Haşat olduysa sıkıntı yok. Yeniden toplanabiliyorsa iki ihtimalin daha var. Ya toplanan bilgisayarda yeniden oyun oynarsın ya da aynı hataya düşmez ve YouTube izlersin. YouTube izliyorsan bu iki ihtimal daha doğuruyor ve ya bu kanala abone olursun ya da bu kanala abone olursun. Eğer yeniden bilgisayar oyunu oynamaya karar verdiysen o zaman...
Arkadaşlar GTA 5'te böyle bir taksi görürseniz hemen taksinin önüne kırın abi. Taksinin önüne kırdıktan sonra taksiciyi indirip taksiye binin. Şöyle hemen taksiciyi indiriyorum ben. Ama siz böyle binmeyin abi. Arkasına binmeyeceksiniz. Taksiciyi öldürüp öyle bineceksiniz. Ben hemen şöyle taksiciyi öldüreceğim. Öldüremiyorum şu anda. Hemen bir öldüreyim abi taksiciyi. Şöyle. Abi dursana, öldüreyim artık seni. Evet, şu anda taksiciyi görmüş olduğunuz gibi öldürdüm. Öldürdükten hemen sonra arkanıza döndüğünüzde Enes Batur kaza göreceksiniz.
Türkiye'de oyun oynuyorsanız iki ihtimaliniz var. Ya para vererek oyun oynarsınız ya da beleşçisinizdir. Para vererek oyun oynuyorsanız iyisiniz iyi. Beleşçiyseniz iki ihtimaliniz daha var. Ya beleşoyunindir.com sitesinin gazabına uğrar ve bilgisayarı virüslersiniz ya da tam donanımlı bir korsan oyun indiricisi olarak bu durumdan zarar görmezsiniz. Virüs yoksa sorun yok. Virüs varsa bilgisayara antivirüs programı indirmen gerekir. Ve burada da iki ihtimalin var. Ya orijinal bir antivirüs programını parasıyla indirirsin ya da aynı hataya tekrar düşüp korsan bir antivirüs programı indirirsin. Orijinal indirirsen sıkıntı yok. Korsan indirirsen bilgisayarı hepten bozarsın. Bilgisayarının bozulmasından daha kötü bir şey varsa bu kanala abone olmamaktır. O zaman iki ihtimalin daha var. Ya bu kanala abone ol ya da abone ol.